Yuvarlak bir tepsi merkezine denk gelen sürtünmesiz bir bilye üzerinde şekil 1'deki gibi sabit W açısal hızıyla dönmektedir. Tam ortasında bulunan silindir şeklindeki oyun hamurunun üzerine oyun hamurun merkezine dik şekildeki gibi F kuvveti uygulanıyor. Buna göre 1, 2, 3 durumlarından hangileri gerçekleşir? Arkadaşlar şekil 1'de dönen cisimlerin arkadaşlar bir açısal momentum vardır ve açısal momentum L harfiyle gösterilir. Açısal momentum arkadaşlar I eylemsizlik momenti çarpı açısal hız formülünden de bulunabilir. Peki şekil 2'de oyun hamuruna tam merkezinden göbeğinden yukarıdan aşağı bir F kuvveti uygulandı. Arkadaşlar F kuvvetinin tam dönme merkezine uygulandığından tork değeri sıfırdır. Tork kuvvet çarpı kuvvet koludur. Uygulanan kuvvet var ama uygulanan kuvvet dönme noktasından geçtiği için tork değeri sıfırdır. Tork değeri sıfırsa açısal momentum sistemce değişmez. İlk durumda açısal momentumu ne kadarsa ikinci durumda açısal momentumu o kadardır. Peki buna göre hangileri gerçekleşir? Biz üçüncü yargıdan başlayalım. Sistemin açısal momentumu azalır. Arkadaşlar dönen cisimlerin bir L açısal momentumu vardır veya dışarıdan uygulanan kuvvetin tork değeri sıfır olduğu için açısal momentumu korunur. Yani ilk durumdaki açısal momentumla son durumdaki sistemin açısal momentumu aynıdır. Açısal momentum azalır diyor. Üçüncü ifademiz yanlış. Biz 1'e gidelim. Oyun hamurunu eylemsizlik torku artar. Arkadaşlar dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği direnci eylemsizlik torku veya eylemsizlik momenti diyoruz. Eylemsizlik torku I harfiyle gösterilir. M çarpı R kare bağıntısından bulunur. Şekil 1 ve 2'de de oyun hamurunun kütlesi sabit, kütle değişmeyen madde miktarı. Yalnız F kuvveti de uygulandığımız anda oyun hamuruna merkezin olan uzaklığı artıyor. Şöyle ki tam ortası burası, uzaklığına R kadar desek bastırdığımız anda oyun hamurunu sıkıştırdığımız anda R yarıçapı gittikçe artıyor. R yarıçapı artarsa dönmeye karşı gösterdiği direnci ve eylemsizlik tork değeri artar, artar diyor. Birinci ifade doğru. Ve iki, tepsinin açısal hızı azalır. Arkadaşlar açısal momentumun formülü L eşittir Lab formülünden I çarpı W bağıntısından bulunuyordu. Peki dışarıdan tork etkisi olmadığı için açısal momentum sistemce sabit yani korunumludur. Açısal momentum sabit. Peki I eylemsiz tork değeri arttığı için dönmeye karşı gösterdiği direnci arttığından açısal hız değeri de veya dönme kısmı azalmış olur. Azalır. İkinci ifade doğru. Cevap şıkkı 1 ve 2 D'dir.